Araba muhabbetine hoş geldiniz. Bahadır Bektaş'la bugün
Mercedes-Benz C Coupe değil, E Coupe değil, C L E Coupe ile birlikteyiz arkadaşlar.
ne kupe Bahadır bu? Evet, Mercedes'in kafası çok karışık.
Aslında karışık değil, mantıklı düşünmüş diyebiliriz.
Evet, <laughs> satışlar düşük. Maalesef hepimiz parayı bulup kupe ve kabrio araba almak istiyoruz ama parayı bulunca almıyoruz. Öyle olunca da <laughs> C kupe ve E kupe bu otomobilde buluştu, birleşti, tek hale geldi.
Evet, biliyorsunuz daha önce C serisinin bir kupe versiyonu vardı, E serisinin bir kupe versiyonu vardı ve birbirine yakın iki farklı otomobildi aslında Mercedes-Benz ürün gamında. Artık bu iki araç yerine C L E Coupe sunuluyor. Bunun bir de kabrio versiyonu da var.
Değişik Bahadır. Kafam çok karışık. Yani genel olarak baktığımda ben bir yeni C kupe görüyorum burada. Ama burada bir E yazısı var. Ama önden baktığında C L A'ya benziyor.
<laughs>
Değil mi biraz sanki? C L A kupe desem hayır der misin?
Derim, bu büyük sonuçta.
Demiş peki.
<laughs>
Bahadır isyan etti. Ama melez değil otomobil.
Melez değil, tamamen aslında yeni bir seri, C L E serisi. Yani Mercedes-Benz böyle bu şekilde açıklıyor. Bu arada uzunluğu zaten C serisi kupeden on beş nokta altı santimetre kadar daha uzun bir otomobil. E serisi uzunluğunda bir otomobil.
Zaten baktığında anlıyorsun onu.
Evet.
Özellikle arkadan böyle sülün sülün sürünüyor araba. Uzadıkça uzuyor.
Evet, genişliği de yine C serisi kupeden beş santimetre kadar daha fazla. E serisi kupeyle aynı.
Ama görüntü C'ye daha yakın. Yani böyle bir karar vermişler.
Daha kompakt duruyor aslında.
Daha kompakt duruyor, evet.
Evet.
Tabii genel hatlarıyla zaten Mercedes'in çok oturmuş bir tasarım çizgisi var. Zaten kupe otomobilleri her zaman çok severiz. Özellikle ben çok severim, Bahadır bilir. Yani baktığım zaman tamam, benim için her şey yerli yerinde gözüküyor. Sen ne düşünüyorsun tasarımla ilgili?
Evet, ben de ya tasarımı çok beğendim. Özellikle bu arka bölüm çok eğimli. Arka cam çok eğimli, bagaj kapağı aynı eğimde devam ediyor. Burada yine eğimli bir yapı var. Yani otomobil su gibi tasarlanmış değil mi?
Su, su damlası.
Evet, su damlası gibi.
Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Ben E-Coupe kullanma şansım oldu. Son E-Coupe. Artık E-Coupe olmayacak. Bu otomobille birleşti.
Evet.
Ee, C'de kullanma şansım oldu. Açıkçası bugün direksiyona Bahadır lütfederse, müsaade ederse ben geçmek istiyorum. Şu farkı bir anlamak istiyorum. Yani E'de mi hissedeceğim, C'de mi hissedeceğim, nasıl olacak bir görmek istiyorum ama direksiyona geç.
Tamam, bugün sen kullan bakalım.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
<laughs> Direksiyona geçmeden önce bir de bagajı göster bence. İşte bagaj hacmi de mesela E gibi.
Yani aslında E gibi değil ama dört yüz yirmi litre. Yani yine kupe bir otomobil için gayet iyi. Yaklaşık altmış litre kadar daha fazla C serisi kupeden.
Ama gayet yeterli bir bagaj hacmi sunuyor bence Bahadır.
Evet, elektrikli bagaj kapağımız var. Yani aslında küçük bir bagaj kapağı, elektrikli olması da olurmuş ama tabii bu bir Mercedes. Ee, arka tarafta egzoz çıkışlarımız var ama kapalı.
Her zaman gibi kapalıdır, hiç bakma.
Bunlar dekor arkadaşlar.
Stop grubu elektrikli otomobilleri de hafif andırıyor.
Evet, yani bence tamamen G L C Coupe ile burada çok ciddi bir benzerlik var.
Mercedes'inkileri.
Arkada gördüğünüz gibi bu araç arkadaşlar C L E üç yüz iki litrelik motora sahip. Sürüşte anlatacağız ve sadece formatik olarak geliyor. Yani dört tekerlekten çekişli olarak sunuluyor.
Evet, yandan eski C'ye, yani C kupe'ye, bildiğimiz C kupeyi daha çok andırıyor otomobil.
Hı hı.
Arkadan ve önden biraz daha farklı. O yüzden yana çok değinmiyorum Bahadır. Şu otomobili bir çevirelim, bir önüne bakalım.
Evet, önüne bakalım.
Sonra da Hadi önüne bakalım.
Hadi çevir o zaman.
Hadi peki.
Madem sen kullanacaksın.
Ön tarafa baktığımızda benim dediğim gibi biraz C L A'yı andırmıyorum Bahadır.
Biraz andırıyor evet. Yani farların formu, ön ızgara biraz böyle C L A'yı anımsatıyor.
Ama kapı çok güzel gözüküyor.
Kapı çok güzel. Power domlar yine burada. Ve bu sefer biraz daha böyle büyük, uzun tasarlanmışlar, fark ettin mi?
Zaten kat izleri bak otomobilde genel olarak hem burada hem şu yandakiler de daha böyle bir şişkin ve daha net.
Evet.
Daha keskinleşmiş.
Dikkat ettiysen aracın aslında ön tekerlekleri uca çok yakın.
Evet.
Yani buradaki çıkıntı çok fazla değil. Ee, uzunluk biraz arkadaki çıkıntıdan kaynaklanıyor gibi. Arka tarafta çünkü çok büyük bir çıkıntı var. Daha böyle dinamik bir görünüm kazandırmış otomobile. Bu şekilde de bence böyle daha üst segment kupeleri biraz anımsatıyor. Farların içerisinde böyle mavi detaylar var.
Dijital light'lar.
Evet, çok güzel aydınlatıyor karanlıkta.
Aynen.
Izgaramızın içinde yıldız detayları var. Artık bunu neredeyse yeni nesil tüm Mercedes'lerde görmeye başladık. Bunun dışında önde aslında çok fazla anlatacak bir şey yok. Böyle dik tasarlanmış köpek balığı burnu gibi bir ön tasarım var.
Evet. İçeriği merak ediyorum. Bir de arka koltuğu merak ediyorum. Evet Bahadır'cığım, burada harika bir şöyle kayış yapmışlar deriyi. Bunu çektiğin zaman otomobil otomatik olarak koltuğunu ileri alıyor. Sonra tabii ki hafif bir akrobasi yaparak böyle giriyorsun. Bahadır, ön taraf benim çok rahat oturduğum pozisyonda. Yani bir seksen beşe kadar çok rahat oturulan pozisyonda. Özellikle bunu görmek istedim. Yani iki parmak kadar falan burada boşluğum var. Kafamla böyle sıyırıyor. Şöyle çok yayılırsam da dokunuyorum ama yine de C kupeden daha iyi bir arka alan sunduğunu söyleyebilirim. Eski E kupe kadar da geniş bir alan sunmadığını söyleyebilirim. Çok uzun yolculuklar dışında bence burası gayet yeterli olacaktır. Zaten iki artı iki bir tasarım var gördüğün gibi. Ortada bardaklıklarımız var. Bir kol dayamamız yok. Hava menfezlerimiz var burada. Fazla bir oyuncağımız da yok. Ama lazım olduğu zaman da buraya gayet iki yetişkini bir yerlere götürebileceğin kadar yer var. O yüzden bence görevini yapmış, gayet güzel bir tasarım var burada. Tek bir handikap var. O da çok küçük kelebek camlarımız var böyle üçgen. Bir de önümüzde çok güzel A M G koltuklarımız var kocaman. O yüzden birazcık darlanıyor muyum? Darlanıyorum. Ama bence bu güzellikte dolaşmak için gayet katlanabilecek bir şey. Alıyorsanız da bu çok normal bir durum yani. Zaten ne bekliyorsunuz ki? Değil mi?
Evet.
Hadi sürüşe geçelim.
Hadi sürüşe. Gel bakalım. Sürücü koltuğuna gel.
Evet Bahadır. İçeride C L E'yi nasıl buldun?
Ee, bence çok tanıdık. Yani e, burada E serisinden C serisinden zaten bildiğimiz bir tasarım var. Ama tabii bu tasarımı da seviyoruz yani Mercedes'in genel bir tasarım çizgisi bu aslında iç mekanda.
Evet, daha çok C ama şu an.
Evet, C gibi. Bu arada az önce arkadaydın ya sen, hani arkası biraz daha geniş falan dedin. Bununla ilgili rakamsal bir veri vermek istiyorum ben. Ee, arkadaki baş mesafesi C kupeden bir santimetre fazlaymış ama diz mesafesi neredeyse yedi santimetre fazlaymış.
Tabii o yedi santim önemli bir fark.
Yani evet, evet o bayağı belirgin bir fark.
Zaten belli de oluyor. Ama içeriye tekrar dönersek ben kendimi bayağı normal bir C'de gibi hissediyorum aslında.
Hı hı.
Daha aşağıdayım.
Biraz daha aşağıda oturuyorsun.
Evet, daha aşağıdayım. Camlar daha dar. O bile ambiyansı değiştirmiyor mu Bahadır aslında?
Evet, daha böyle spor. Aslında biraz böyle hani bir A M G G T'nin motor kaputuna bakıyormuşsun gibi bir hissiyat var.
Evet.
Çizgileri görüyorsun. Kaput daha uzun. Yani his olarak zaten daha farklı hissettiriyor mu?
Hı hı.
Hissettiriyor. Amacı da o.
Evet.
Ee, bence onu gerçekleştiriyor. Zaten Mercedes'in bence bu iç tasarımı hani normal ultra premiumlar, süperkarları falan çıkarttığın zaman benim en beğendiğim iç tasarım bu C'nin iç tasarımı. E'de değil.
Hı hı.
Bilmiyorum, ben buna bayılıyorum. Baksana şuna, hani kalitesi nefis, tasarımı nefis, çok teknolojik ve güzel hissettiriyor ama klasik de. Yani eski Mercedes'lerden de böyle güzel detaylar var.
Evet.
Yani o yüzden ben içeride mutluyum. Koltuklar çok güzel.
Çok güzel. Bu ekran çok güzel. Hem çalışma hızı hem görüntü kalitesi çok başarılı. Hafif sana dönük.
Dokunduğun her şey harika.
Hı hı.
Çok konuştum. Ama Mercedes'leri seviyoruz içeride.
Ya malzeme kalitesine diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Ee, zaten bu otomobil yaklaşık olarak beş buçuk milyon lira gibi bir fiyatı var bu otomobilin.
Şurada ben müsait bir yerde bırakayım anahtarı vereyim sana.
<laughs> Ne oluyor dedim.
beş buçuk milyon mu? beş buçuk pek beklemiyordum Bahadır.
<laughs> beş dört yüz elli gibi bir fiyatı var. elli bin düştük sana hadi.
Ama iki litre.
iki litre zaten e, bu yüzden fiyatı da bu seviyede.
Doğru.
Biraz vergi var arkadaşlar aracın üzerinde.
O zaman iki yüz elli sekiz beygir ve dokuz ileri şanzımanlı versiyon.
Evet.
Değil mi?
Evet, iki yüz elli sekiz beygir gücünde. Bence performans olarak gayet iyi. E, çünkü şimdi tam ağırlığını hatırlamıyorum ama yani hafif bir otomobil değil.
Evet.
Sonuçta büyük bir otomobil. Sıfırdan yüz kilometre hızı altı nokta iki saniyede çıkıyor ki bence o da gayet iyi bir değer. Ve tepkileri çok güzel.
Bak ses de güzel.
Ses de güzel. Şu an hangi moddasın bir bakalım bir dakika.
Evet.
Comfort'taymışsın. Sport aldık.
Ses de değişti. Tabii yapay ses ama çok güzel. Yani Bahadır, otomobili niye kullanıyoruz? Bir yerden bir yere gidiyoruz, değil mi? Böyle bir otomobili niye kullanıyoruz? Bir yerden bir yere giderken zevk almak istiyoruz ve premiumluk istiyoruz.
Evet.
İkisini yapıyor mu? Yani bence C, E Coupe'nin olayı oydu. Yani hem bir Gran Turismo büyük bir otomobildi, hem bir gezi otomobiliydi, hem de böyle sporu ve klas hissettiriyordu. Hani evet, bu biraz daha çevik.
Ama bu kadar çevik değildi.
Onu diyecektim ben de.
Evet.
Tabii biraz daha spor hissettiriyor şu anda.
Hı hı.
Gaza basasın geliyor yani ki Mercedes'lerde çok o hisse girmiyoruz yeni Mercedes'lerde. O bakımdan sanki biraz daha genç işi bir E serisi, E Coupe gibi olmuş diyebiliriz.
Evet. Ya şöyle yapmışlar aslında. C Coupe'nin e, hissiyatını biraz daha büyük bir, yani E Coupe formunda sunmuşlar gibi aslında bu otomobilde. Yani daha dinamik, daha çevik. Yani E'den daha dinamik, daha çevik ama C'den de daha büyük.
Evet. Aslında güzel bir seçenek olmuş.
Ama videonun başında senin de söylediğin gibi bu segment çok fazla satmıyor.
Maalesef.
Evet, yani genelde hani satış adetleri açıklanır ya. Orada şöyle bir e, tabir vardır. İşte yüzde kırk beş S U V, işte yüzde otuz beş sedan, işte hatchbackler, yüzde bir diğer. İşte bu otomobil o diğere giriyor.
<laughs> Evet, işte orada kabriyoları bunlar maalesef.
<laughs>
Ama üretmeye de devam ediyorlar. Ben o bakımdan da çok teşekkür ediyorum otomotiv üreticilerine.
Özellikle Avrupalılar bu konuda çok e, kararlı, istikrarlı.
Evet.
Çok küçük bir kitle tarafından tercih ediliyor.
Ama o kitle de bence hayattan zevk almayı başarabilen kitleyi temsil ediyor.
Evet.
İyi ki varsınız. Teşekkür ediyoruz. İnşallah nasip olur alırsınız.
Yani diyorum ya aslında bir C serisi, işte motor E serisi, tasarım C L O karışık falan falan ama direksiyona oturduğun zaman hakikaten keyifli hissettiriyor otomobil. Yani gazlamanız, hızlanmanız da gerekmiyor. Oturmak bile keyifli.
Evet. Sen tabii aradaki farkı daha iyi anladın. Şimdi e, daha önce de söylemiştik. Sende bir C serisi var. Aradaki farkı nasıl görüyorsun mesela sürüş olarak?
Yani sürüş olarak şöyle söyleyeyim.
Daha yumuşak mesela bence bu.
Evet, e, sanki şöyle olmuş Bahadır. E, ben E-Coupe sahibi de oldum kısa bir süre.
Hı hı.
Hani bir on bin kilometre kullanmışımdır. Gözümü kapatsam şu an bir E-Coupe kullanıyorum. Ama gözümü açtığımda bir C'nin içindeyim. Hafif basılmış biraz önce bahsettiğimiz bir C'deyim. Ama arkadaki de kendine bir E-Coupe'de gibi hissediyor. İşte tam karıştırmışlar. Bence amaçlarına ulaşmışlar. Hani hem C alıcısını hem de E alıcısını ikna etmeleri gerekiyordu. Bu da zor bir görevdi. Sanki onu başarmışlar gibi. Ben ikna oldum mu oldum. Sen?
Ben de oldum. Ya hatta bunu ayrı bir seri olarak sunması da bence çok güzel bir hamle.
Evet. Ticari hamle olarak da mantıklı bir şey olmuş.
Evet.
Evet, bugünlük bizden bu kadar. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere.
Yorum yapmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı
Bildirimleri de açarsanız seviniriz.
çok seviniriz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.